Let's go!
Tournaments. I ran in the jungle with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Selam Kirpi ailesi, sizlerin desteğiyle Kirpi ailesi kocaman bir aileye dönüşüyor. Bizler de sizler için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok sevdiğiniz Üvey Anne serisine devam ederken Üvey Anne gibi yepyeni bir diziyi bu hafta içinde başlatacağız. Şimdiden kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirim seslerini kesinlikle açın arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Umarım siz de GoyGoy Kirpi'yi seviyorsunuzdur. Eğer GoyGoy Kirpi'yi seviyorsanız hemen bir like tuşuna basarsanız ve aynı zamanda yorumlar kısmına kalp atarak bizlere destek verebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi video geçelim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne
Baba! Hayır hayır hayır, o elmayı yeme sakın. Sakın, ulan yedi adam elmayı. Ulan yeme. Ulan bu elma yenir mi baba? O elma büyülü ya. Oğlum baba gitti. Adam gitti beyler. Adam büyülü elmayı yedi. Baba no, ne oluyor diyor. Ulan adam anında direkt büyüyü aldı, gözünü seveyim ya. Siz ne yapıyorsunuz burada diyor annem. Ulan meymenesiz kadın senin neler çevirdiğini ben öğrendim. Sen büyücüye gidersin ha. Ulan baba, baba sakın yeme. Babacım hala yiyorsun. Kirpi ne işin var burada diyor. Oğlum hemencik elma etkisini gösterdi. Büyü etkisini gösterdi. Ne büyücüsü yalancılar diyor. Arkadaşlar. Oğlum ya oğlum her yedi ye lan. Ulan yedi elmayı, ulan o kadar çok uğraştım. Çıkın evimden diyor. Babacım bak yediğin elmayı büyücüler yaptı diyorum. Üvey annem sana büyü yapıyor, gözünü seveyim. O elmayı yemeyecektin ya. Aga be, adam gitti orada, gözünü seveyim. Gidin buradan diyor. Üvey anne bak benim başıma iş artma. Senin neler çevirdiğini hepsini gördüm. Ulan yemin ediyorum üzüntüden şu suratımın haline bakın. Kirpi nefret ediyorum senden, çık evimden diyor. Arkadaşlar oğlum lan bu büyücü kim ya, gözünü seveyim. Anında büyü etki etti. Şuna bakar mısınız? Kanıtınız var mı diyor. Ulan kanıtımız yok ki. Ulan kimse kayıt çekmedi değil mi lan? Aga be. Oğlum ne yapacağız ya? Evden kovuyorlar bizi. Kirpi senden nefret ediyorum. Gidin diye bağırıyor oğlum babamlar bana. Ulan baba. Baba oğlum büyülendin lan, büyülendin. Kendine gel artık sarı saçlı çıyan. Ulan var ya şu kadının yaptıklarına bakar mısınız arkadaşlar? Ulan benimle uğraştığın yetmedi, gittin babamı ne hale çevirdin, şuna bakar mısın? Ah gerçek annem olsaydı, yalancılar gidin diyor. Arkadaşlar ne yapacağız lan? Ulan gel gidelim şu pisliklerden kurtulalım diyor. Ya arkadaşlar çıkın abi. Çıkın, yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Oğlum evden de kovulduk. Üvey annem bizi kovdu resmen ya, gidin diyor. Lanet olsun be. Lanet olsun, çık abi. Eve gidelim abi. Bir plan yapmamız lazım. Bu böyle olmayacak. Elmayı yedi adam ya, gözümün önünde gitti aga.
Ulan böyle bir şey olamaz. Ulan baba yapacak iş mi? Lanet kadın diyor. Bakar mısınız? Harbiden lanet ya. Ulan lanet bir kadın. Ulan beyler yapamadık ya. Başaramadık arkadaşlar. Başaramadık. Oğlum ne yapacağız? Başaramadık arkadaşlar ya. Adam büyülü elmayı yedi. Bu saatten sonra beni evlatlıktan reddedecek arkadaşlar. Ulan çok üzgünüm arkadaşlar. Nasıl üzülmeyeyim ya? Of, plan yapmamız lazım da nasıl yap? Büyüyü bozalım bence diyor. Arkadaşlar büyüyü de bozabiliriz. Başka bir şey yapmalıyız ya. Bir şey yapmalıyız. Her şeyin çaresi vardı arkadaşlar. Kadın her şeyi düşünüyor, yemin ediyorum. Beni var ya evden kovdurmak için, beni babamla düşman etmek için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir çözüm bulmamız lazım bu işe. Büyücüye gideceğiz diyor. Herkes evet büyücüye gidebiliriz. Oğlum büyücüye her şeyi konuşturabilir miyiz ya? Ne diyorsunuz? He? Oğlum büyücüye bir şeyleri konuşturursak, büyücü var ya bizim hakkımızda bir şeyler söylese ne yaparız? Para verelim diyor. Harika fikir. Oğlum büyücüye gidersek gerçekten bir şey olur. Cadıya gidelim, yeniden ona soralım diyor. Evet arkadaşlar kayıt almamız lazım. Herkes telefonunu yanına alsın. Harçlıklarınızı alın lan. Aşağıdaki paraları alın. Büyücüyü parayla kandıracağız. Başka çaremiz yok oğlum. Yoksa var ya bize hiçbir şey anlatmaz o büyücü. Yalnız ben hafiften tırsıyorum arkadaşlar ha. Oğlum o büyücünün evine gidilir mi lan? La, oğlum bize bir şey yapmasın bir de. Bende iki yüz lira var diyor. Oğlum bende yüz lira var. Herkes üç yüz beş yüz bir şeyler atsın. Gidelim para ne varsa verelim arkadaşlar, gitsin, böyle bir şey olmaz. Adamsınız lan siz. Adamsınız adamsınız. Hadi gidelim arkadaşlar büyücüye. Yalnız ben hafiften tırsıyorum ha. Oğlum tırsmayan var mı lan? Oğlum büyücüye gidiyoruz diyorum ya. Ben acayip korkmaya başladım ha. Ulan herkes korkuyor. Nasıl gireceğiz oğlum biz içeriye? Oğlum büyücünün evinde var ya başımıza bir şeyler gelmesin bari. Oğlum arkada mezar falan vardı oğlum, bize bir şeyler yaparsa. Vallahi yemin ediyorum her şey olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Herkes çok dikkatli olsun. Aramızdan bir kişi telefonun kamerasını açsın. Kaydını alsın abi. Allah mezara koyarsa diyor. Gerçekten çok korkmaya başladım arkadaşlar. Şu kamera kaydını bir alalım var ya. Şu büyücü konuşursa arkadaşlar. Vallahi yırttık. Herkes büyücünün evinde dikkatli olsun ha. Oğlum bak yemin ediyorum başımıza bir iş gelir falan ölür kalırız ha. Ulan gecenin bir yarısı büyücünün eve, evine gidiyoruz. Ulan üvey annemin yaptıklarına bak ya. Ulan neler çektim ben ya. Neler çektim ben ya. Annem ölmeseydi keşke diyor. Ulan var ya gerçek annem ölmeseydi bunlar olmazdı arkadaşlar. Üvey annem şeytan gibi arkadaşlar ya. Oğlum bu büyücü var ya bize bir şeyler anlatırsa biz bu işten yırtarız arkadaşlar. Üvey annem de kurtuluruz. Böyle annemi de postlarız. Ben de rahat rahat babamla beraber evde yaşarım. Ulan var ya üvey annemin kadar kötü bir insan görmedim ben arkadaşlar. Bildiğiniz ayaklı şeytan kadın ya. Lanetli eve geldik. Biz nasıl gireceğiz oğlum içeriye? Lan korkuyorum lan ben. Şu anda herkes bildiği duayı etsin bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar korkuyor musunuz değil mi lan? Arka bahçeden giremeyiz arkadaşlar. Kapıyı çalacağız. Her derdimizi anlatacağız büyücüye. Gerçekten korkarak biz bu sonuca varamayız. Kapıyı çalın abi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah geliyor lan, geliyor, durun. Çok heyecanlıyım. Lan büyücü geliyor. Allah'ım sen bizi koru yazmışlar. Oğlum bu ne? Büyücü abi. Dayıcım. Büyücü. Bir dakika dur abi. Biz yabancı değiliz. Bir şey konuşacağız seninle ya. Ne oldu diyor. Büyücü amca bir kapıyı açarsan konuşacağım bir şeyler var benim sana. Kapıyı açar mısın? Arkadaşlar girin içeriye. Girin oğlum, ben tek başıma burada ne yapacağım lan, korkudan geberiyorum zaten. Büyücü abi seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Bizim üvey annemizle ilgili sormak istediğim sorular var sana. İşte bu üvey annem sürekli senin yanına geliyor. Sen ona büyüler yapıyorsun galiba. Ve ondan dolayı beni evden atmak istiyorlar. Biz de düşündük taşındık. Sana para verelim dedik. Sen bize gerçekleri söylersen çok para verirseniz olur diyor. Oğlum paraları verin arkadaşlar. Büyücü abi sen bize gerçekleri anlatacaksın. Biz seni kameraya çekeceğiz. Babama göstereceğim o kayıtları. Tamamdır. Parayı aldığına göre teşekkürler diyor. Buradaki herkes bir şey merak ediyor. İlk önce onu soralım. Ondan sonra üvey annemi kaydını çekeceğiz, tamam mı? Ya büyücü amca bizim senden çok merak ettiğimiz bir şey var ya. Şu mezar ne işe yarıyor abi? Şu mezara bakar mısınız? Bir evde mezar ne yapar ya? Sormasa mıydık ya? Oğlum bu soruyu sormayın diyor oğlum. Sormasa mıydık lan biz bu soruyu? Siz de mi oraya girmek istiyorsunuz diyor. Allah seni kahretmesin. Tamam tamam bir şey sormadık dayı gel ya. Tamam gelin. Arkadaşlar çabuk kaçın oradan. Tamam büyücü amca sormadık ya. Tamam gözünü seveyim ya. Şimdi üvey annemin yaptıklarını sen bize anlatacaksın. Biz de bunu kayda çekeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar bir kişi telefonda kayda başlasın. Tamam adamsınız lan, tamam. Çok güzel, kayda başlayın arkadaşlar. Üvey annem bize neler yapıyor? Hemencik söyler misin? Annen babana büyü mü yaptırıyor? Oha oğlum üvey annem babama büyü yaptırıyormuş lan. Ulan bunu biliyoruz tamam da. Oğlum ne büyüsü yapıyorsun ya, gözünü seveyim. Arkadaşlar bu kayıtları var ya babama gösterdiğimizde kurtulacağız arkadaşlar. Büyülü elmayı ben yaptım diyor. Oğlum her şey ortaya çıktı. Her şey ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi kaydı aldınız mı lan? Herkes kaydı aldı mı? Çok güzel. Büyücü abi teşekkür ediyoruz her şey için. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir daha büyü yapma ya. Böyle yuvalar yıkılıyor kardeşim. Böyle kötü büyüler yapılıyor mu? Gözünü seveyim yapma böyle şeyler. Oha! Lan! Lan üvey annem değil mi o benim? Üvey annemdi lan. Oğlum ne diyor lan bu? Ben size ne yapacağımı biliyorum, görürsünüz diyor. Arkadaşlar çabuk yakalayın. Üvey annemi yakalayın. Oğlum üvey annem bizi izliyormuş lan. Ulan aga be, kaç kaç kaç. Oha kayboldu gitti. Ulan nereye gitti üvey annem? Üvey annem nereye gitti? Oğlum üvey annem her şeyi görüyordu lan, her şeyi öğrenmiş. Şuna bakar mısınız? Kayıt aldığımı öğrendi. Oğlum bu kadın tam bir şeytan ya. Şuna bakar mısın? Bizi izliyormuş lan pencereden. Arkadaşlar yandık yandık. Ne yapacağız lan? Üvey annem şeytan gibi bizi izliyormuş ya. Ulan yemin ediyorum var ya adam var ya, ama elimizde kayıtlar var. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi kayıtlarla beraber eve gidelim. Akşamüstü babam eve geldikten sonra da hemen babama bunların hepsini göstereceğiz. Ulan bu üvey annem arkamızdan bir iş falan mı çevirecek yine? Oğlum bizi dinliyordu lan bu kadın. Allah oğlum var ya başıma bir şey gelecek diye acayip korkuyorum ha. Siz de korkmuyor musunuz lan? Ulan benim ödüm kopuyor. Çıldıracağım. Ha attınız mı bana da videoyu? Tamam WhatsApp'tan gönderin abi. Babama hepsini göstereceğim. O kamera kaydını her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aa bak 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 karşıda arkadaşlar balkonda. Oğlum gözükmeyin lan şuna. Bak bak orada bir şeyler yapıyor. Oğlum kafasında bir şeyler var yine bunun lan. Yine bir şeyler yapacak bize galiba. Ulan bırakın ne hali varsa görsün ya. Çıkalım abi evimize. Evimize gidelim. Ulan bıktım böyle üvey anne olmaz olsun ya. Oğlum böyle üvey anne mi olurmuş gerçekten? Bu kadın bize her şey yapabilir. Bu kadın bize her şey yapabilir. Bundan sonra kimse tek gezmesin arkadaşlar. Arkadaşlar ayrılmayın. Evet. Kesinlikle ayrılmayalım. Bundan sonra ayrılırsak yanarız arkadaşlar. Herkese kötülük yapabilir bu üvey annem. Çok dikkatli olmalıyız, tamam mı? Yiğit. Telefonları arkadaşlar, telefonlara gece gelip çalabilir bu. Hemen aşağıya herkes telefonlarını koysun arkadaşlar. Telefonlarımızı şu masanın üstüne herkes koysun. Herkes bıraksın abi masanın üstüne. Telefonları şarjı bırakın. Akşamüstü babama her şeyi göstereceğim. O kayıtları var ya, her şeyi göstereceğim.
Her şey ortaya çıkacak arkadaşlar. O kadının gerçek yüzünü göstereceğiz, tamam mı? Haydi bakalım herkes gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra hep beraber bu evde yaşayacağız. Yiğit'in annesi babası gelesiye kadar herkes burada yaşayacak, tamam mı? Başka yerde yaşama şansımız yok. Bu kadın bize her türlü kötülüğü yapabilir arkadaşlar. Babama her şeyi gösteresiye kadar herkes aynı anda beraber hareket edeceğiz. Okula beraber gidip geleceğiz. Gerekirse beraber uyuyacağız arkadaşlar, tamam mı? Herkes kıyafetlerini, eşyalarını falan toplasın gelsin arkadaşlar. Bundan sonra burada kalacağız. Başımıza bela gelebilir abi. Her türlü bela gelebilir, dikkatli olun. Ee arkadaşlar bundan sonra beraber yaşayacağız. Yapacak bir şey kalmadı. Benim benim öyle üvey annem olsa çok korkardım diyor. Harbiden çok korkardık ya. Herkes eşyalarını getirdi mi arkadaşlar? Ulan gerçekten ben şehri terk ederdim diyor. Ulan arkadaşlar ben de evden kaçtım. Şuna bakar mısınız? Kadın bana dövdü. İşkence yaptı resmen kadın bana ya. Oğlum bana eve okula falan göndermiyordu lan kadın. Şimdi evlatlıktan reddedeceklerdi beni. Ulan üvey anne gibisi yok arkadaşlar. Gerçekten bu üvey anne çok tehlikeli arkadaşlar. Bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bütün kayıtları gösterdiğimizde her şey ortaya çıkacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Lan gerçek annem olsaydı arkadaşlar böyle olur muydu ya? Şimdi başka bir şey konuşuyor olacaktık. Her gün Roblox oynayacaktık arkadaşlar ya. Bu üvey anneler gerçekten bazıları iyiydi arkadaşlar. İşte bazıları da böyle benim gibi kötü çıkıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oğlum evde yangın çıktı. Oğlum ev yanıyor lan. Ev yanıyor oğlum. Tuvalete gidip gelecektim sadece. Oğlum ne oluyor lan? Üvey annem yapmış. Oha oğlum evde yangın çıktı. Çıkın abi evden. Oğlum bırakın telefon telefon. Herkes çıksın evden. Oğlum yanıyoruz lan, yanıyoruz. Ulan tut çocuğu, çocuk bayıldı. Çocuk bayıldı. Oğlum yere düştü. Dikkatli olun. Oğlum evden çıkın, herkes çıksın. Oğlum evde kimse kalmadı mı lan? Çıkın evden. Oha ölüyorduk az daha ulan. Oh nefes nefese kaldım. Oğlum ev yanıyor lan. Ağaç ev gitti. Aga be. Çıkın abi. Oha oğlum. Oğlum üvey annemin elinde kibrit var lan. Oğlum üvey annem evimizi yakmış. İnanamıyorum. Kamera kayıtları gitti. Üvey annem evi yakmış ya. İtfaiyeciler geldi. Evdeki ulan gitti ya. Ulan eve çıkın gitti. Evde gitti. Kamera kayıtları da gitti. Oğlum biz ne yapacağız ya? Ulan üvey annem var ya. Üvey annem kayıtları kurtarmak için ne yaptı gördünüz mü? Evi yaktılar. Ulan sen ne kadar bir şeytansın. Ulan şeytan kadın. Ulan şeytan kadın gitti kayıtlar. Ulan itfaiyeci evi söndürüyor şu anda. Girmeyin içeriye. Zehirlenirseniz içeri girmeyin. Oğlum ya. Ulan bütün kayıtlar gitti. Aga be.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem. Geri kalmıyor hasret, dayandım olmaz, bir yere de gitmem.